İki Kişilik Hırgür. Yeni bir oyun. Bugün gala gösterimindeler. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar heyecanlıyım. Tiyatro Hera yeni kurulmuşlar. Onlar BAU öğrencileri. Daha önce bir oyunda vermiştim müzikalde. Neydi müzikalimizin adı?
Radyoyu Hümayun. Evet, Şark Dişçisi.
Şark dişisi.
Şark
Evet,
Evet.
İlki.
Dişçisi, Radyoyu Hümayun değil mi?
okuldaki
Evet, sonrasında.
Ekipten bazıları. Bugün de kendi kanatlarıyla ilk defa uçacaklar. İlk oyunları ve de gala gösterimleri. İki kişilik Hırgür. Üç kişi. Bir, iki ve üç kişi değil mi?
Evet.
İsimlerinizi söyleyin ya da.
Hı hı.
Oğuzkan Kahraman.
Özkan Özen
Evet.
Beste Yılmaz Özen.
Siz sahnede hayat vereceksiniz.
Hı hı.
Siz
Oyunun yönetmeniyim Senem
yönetmenimiz.
yönetmeni.
Cevher.
Aha. Bu bir uyarlama değil mi? Bu.
Şöyle, bu aslında bir tez oyunu. Özkan'ın tez oyunuydu.
Ha.
Biz üniversitede, konservatuvarda hem tez yazılmasını hem de yarım saat performans göstermelerini istiyoruz öğrencilerimizden.
Hı hı.
Öyle veriyoruz diplomalarını.
Hı hı.
Bu da Özkan'ın tez oyunuydu. Romanya'ya gittik.
Aa.
Orada bir festivalde Bau Konservatuvar ve Romanya işbirliği çerçevesinde orada bir gösterim yaptık. Daha sonra <laughs>
Ay tebrik ediyorum. Hiç haberimiz olmadı. Neden paylaşmadınız arkadaşlar?
Aslında paylaştık ama <laughs>
bizler <laughs> mütevazı insanlarız. <laughs> Öyle değil.
Vallahi duymadım yani. Duysam peşinizde olurdum illaki.
evet.
Neyse zararın neresinden dönersem bugün geç de olsa yakaladım ben sizi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Mutluyum.
Daha sonra onlar bir tiyatro kurmaya karar verdiler.
Evet.
Böyle yani herkes tiyatro kurmak istiyor. Böyle uzaktan böyle bir seyrettim biraz. Hani gerçekten kuracaklar mı, kurmayacaklar mı diye.
Evet. Ne olacak dedin. <laughs>
Ama onlar çok emin, evet, emin adımlarla ilerlediler ve gerçekten çok profesyonel ve hakkıyla yaptılar bu işi.
Hocaları olarak baktınız. Hı hı. Evet.
Ve bugün de işte buradayız.
Ay ne güzel.
Hı hı.
Bugün biz Cihangir Atölye sahnesindeyiz arkadaşlar. Burası da çok güzel bir sahne. Sıcacık güzel oyunlar sergileniyor. Takip etmenizi öneririm burayı da. Sonra neler düşünüyorsunuz? Kurdunuz yeni ilk oyununuz.
Evet.
Çok çok
Devam edeceksiniz.
Hı hı.
çok heyecanlıyız.
3 kişi mi?
Yok, bütün ekip aslında bütün ekibiz.
Bütün ekip hepiniz
Evet.
Aynen aslında.
kurucusunuz.
Biz ilk adım attık.
Ya,
Yani şu an
Hocam siz yok musunuz içinde?
kurucular onlar.
Kurucular onlar.
Evet.
Siz Bahçeşehir Üniversitesi'nde denetlemeci hoca. <laughs> Hem de yönetmen.
<laughs>
Yönetirim dediniz.
yönetmenimiz.
Evet.
Bakalım ne yapacaklar dediniz.
Evet.
Ay canlarım benim ya, makyajlar olmuş arkadaşlar.
Aslında
Evet.
makyajımız evet.
Absürt bir oyun bu.
Tamam.
Absürt metin.
Absürt oyun.
Hı hı.
Dolayısıyla çok tatlı olur aslında. Absürtler böyle ince ince de iğnelemeler vardır içinde.
Hı hı.
Keşfedeceğiniz güzel böyle espriler, düşünmeler, değil mi?
Evet. Hı hı. Bu arada makyajlarımızı Candan Seda Balaban çok destek oldu. Evet, o yardımcı oldu bize.
Nerede kendisi yok. Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, bütün bu süreçte bizimle birlikteydi.
Hı hı.
Can ışık tasarımımızı yaptı bizim.
Sevgili Can.
Zehra, evet, Zehra yardımcı yönetmen.
Emeklerine sağlık. Zehra yardımcı yönetmen.
O da bu sene mezun olacak Bahçeşehir Üniversitesi'nden.
Ay, evet.
Ece de dekor tasarımımızı yaptı.
Dekor tasarımını yaptım.
Tiyatro Hera'nın ekibi tanıştık.
Evet, çekirdek grup <laughs> bu.
İyi ya. Çekirdek grubunuz bu.
Evet.
Oyunun konusundan kısacık bahsedelim.
Ben çok konuştum.
Evet hayatım.
Hadi tezini yazmış.
Sen
Evet, sen, evet sizi sen
Hadi tezini yazmışsın.
Özkan.
yazdın Özkan'cığım.
Özcanlar konuşun bak. Siz soy isim
Eşim.
Eş, ev
Hadi
Aha.
aynı zamanda evet evliyiz.
canım.
Onlar sahnede kavga ediyorlar, evde mutlu mutlu
<laughs> Evliyiz aynı zamanda.
Hırgürümüzü sahnede yapıyoruz
yaşıyorlar.
Gerçek hayatınız gibi mi?
kavgamızı.
Yok, hiç
Çocuklar
Hiç alakası yok.
alakası yok.
<laughs> kendinizi kaptırıp böyle sakın oyunda.
<laughs>
Hiç öyle değil, Beste ne derse oluyor değil mi Beste?
Evet, ben biraz öyle.
Evet.
<laughs> Öyle oluyor.
Daha çok. Ama gerçi o zaman oyuna benziyor biraz.
Evet. Arkadaşımızın katkısı Oğuz.
Ben de sonradan eklendim aslında.
Evet.
Zaten onlar çıkarmıştı oyunu.
Hı.
Ben biraz sürpriz gibi sonradan eklendim oyuna.
O oyun savaş karşıtı bir oyun ve Oğuz aslında
Oyun içerisindeki motifi
Asker.
buradaki
askeri
Hı hı.
askerle beraber dışarıyı temsilen bize dahil oluyor.
hayat veriyor. Erkek, kadın, asker.
Asker.
Erkek, kadın, asker.
Hı hı, aynen.
Evet.
Üç karakter göreceğiz sahnede.
Üç karakter var.
Hı hı.
Tek perde oyun arkadaşlar.
Evet.
Tek perde oyun.
Tek perde.
İki kişilik hırgür. Gelip seyredeceksiniz. Nereden bakacaksınız? Sosyal medya sayfaları, Tiyatro Hera sayfalarını açacaksınız. Oradan gelecek tarihlerini göreceksiniz. Çok tatlılar. Daha yeni yeni.
Sonraki oyunları da söyleyelim mi?
Tabii ki söyleyin.
Hı.
Tabii ki.
Tamam. 10 Nisan'da Kadıköy Boğaz sahnedeyiz.
Hı hı.
25'inde Habitat sahnedeyiz.
Hı hı.
28'inde de Pax sahnedeyiz. Nisan'da.
Evet, duyurulur. Duyurulur.
Aa, bu arada Romanya'yı da söyleyelim mi?
Söyleyin.
Önden bir reklamımızı yapalım mı?
Bugün gelen yeni bir haber.
Hadi
Evet.
Evet, yapalım.
söyleyin, söyleyin.
Hayır, onu kim söylesin?
<laughs> Hadi
Ben
Onu da Oğuz söylesin
Zaten
söylemeyeyim hocam, çok hakim değilim.
ya.
Özkan sen söyle.
benim program sürprizlerle dolu.
Hadi Özkan. <laughs>
Böyle ilkler hep benden duyulur.
Evet.
Buyurun açıklayın bakalım. Romanya'yı açıklayın.
20-29 Haziran'da Sibiu Tiyatro Festivali'ndeyiz. Kabul aldık.
Ay,
Bugün açıklandı.
Bugün kabul aldık biz de. Evet, siz de evet.
Evet.
ay, ayağım uğurlu gelmiş
Çok sevinçliyiz.
<laughs> Evet
size.
Evet.
<laughs>
vallahi.
Ionesco Romanya doğumlu, Fransa'da sanat hayatına devam eden bir sanatçı.
Aha. Evet.
Oyunumuz 1962 yılında yazılmış bir oyun.
Evet. Aha.
Tüm savaşlara karşı, tüm şiddete karşı bir oyun.
Evet.
Çünkü
Gaddarlığa karşı
Gaddarlığa karşı.
<laughs> gaddarlığa karşı bir oyun ve bunu aslında tamamen kendinden yola çıkarak yazdığı bir oyun.
Hı hı.
Fakat 1962 yılından bu yana bir şekilde o şiddet, barış ve işte insanın yaşama arzusunda hala devam ettiğini vurguluyor oyun.
Güzel.
Bunu da herhangi bir soru ya da cevapla değil, canlı bir organizma gibi sahnede hayata geçirmek istiyor.
Oldukça ilginç.
Böyle bir özetleyebilirim kısaca.
İlginç.
Çok önemli bir festival, Sibiu Festivali.
Harikası. Hı hı.
30 küsür yıldan beri yapılıyor. Türkiye'den geçen sene Cihangir Atölye Sahne burası katıldı. Bu sene de biz katılıyoruz.
Ay ne güzel. Ne güzel, harikasınız ya. Ay çok sevindim.
Hı hı.
1991'de görmüştüm Romanya'yı. İlginç bir şehir.
Hı hı. Evet.
Çok da güzel tarihi eser.
Senem hocamızın evet,
Yani yazarın yanına gidiyoruz. Ha?
Yazarın yanına
Yazarın doğduğu yere.
Yazarın yanına
gidiyorsunuz.
yazarın doğduğu yere,
Çok
gidiyoruz evet.
Doğduğu yere.
heyecan verici değil mi?
Çok heyecanlıyız.
Evet.
yani işte bu anlamda Senem hocamızın katkıları çok.
Hı.
Yani doğrudan yani Romanya'da biz de hani çok güzel bir sürpriz ve biz çok heyecanlanıyoruz.
Senem Cevher, yüreğine sağlık. Bakar mısın?
Evet.
Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık, çok elimizden tuttu sağ olsun yani.
Öğrencilerini takip etmiş. Evet, harikasınız. Yolunuz açık olsun tekrar.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ
Çok teşekkür ederim.
Alkışlarınız bol olsun.
olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Tiyatro Hera.
Evet.
Tiyatro Hera.
<laughs>
Teşekkürler.
Boynuzu olur mu?
Bilmiyorum, bakmadım.
Salyangozların olur.
Gösterirlerse olur. Kaplumbağaların da boynuzları vardır ama çıkarıp göstermezler. Kaplumbağa ne yer? Marul. Salyangoz ne yer? Marul. Demek ki ikisi de aynı hayvan.
Niye peşime takılıp da geldin? Hı?
Baştan çıkarttın çünkü beni.
Hiç merak etme, senin mekanizman sağlam. <laughs> Aynen böyle devam.
Bütün bunlar sen burnunun ucunu bile göremiyorsun. O yüzden sana sümüklü böcek evini saklar diyorum. Demek ki salyangozdur. Demek ki kaplumbağaydı. Yo yo yo. İnanmamıştım. Aslında inanmış gibi yapmıştım. Çünkü beni baştan çıkarttın serseri.
Sensin serseri.
Serseri ırz düşmanı. İşlerine karışsaydım yine öldürürlerdi.
Aa, o zaman çoktan ölmüş olurduk. Beni yok. Burnunda tutuyor. Aa, tutuyorsa tutuyor. Tutuyorsa tutuyor.
Bir de bugün bizim için çok güzel ve